Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Endemik Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. EBOB EKOK konusundayız. Dördüncü testteyiz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. 1. Soru kökleri her soruda olduğu gibi burada da önemli. ABC birbirinden farklı doğal sayılardır. ABC'nin EBOB'u 12 ise toplamları en az kaçtır? Şimdi bir defa. EBOB 12 ise bunların hepsi 12'nin bir katıdır demek ki. 12 bunları bölüyormuş. Yani bu 12'nin A katı olsun, küçük A katı. Bu 12B, bu 12C. 12A, 12B, 12C. Şimdi ABC aralarında asal olmalı ki en az 12 olsun. Mesela aralarında asal olmazsa bu 2 olsa bu 4 olsa diyelim. Birbiriyle sadeleşen sayılar olsa EBOB büyüyor. Birbirinden farklı bu sayıların en az olmasını istiyorsan şu ABC, küçük ABC değerleri en az olmalı. Zaten bunu artık EBOB EKOK'ta pratik olarak bile bilmen lazım. En küçük 3 değer 1, 2, 3 aralarında asaldır. Buna 1, buna 2, buna 3. Yerlerini değiştirebilirsin, önemli değil. En küçük büyük A diyelim buna. En küçük 12 çıkar. B 24 çıkar. C de 36 çıkar. 36, 36 da en az 72 olur. Bir Edirne. 2. Soru kökü yine önemli. X 2 basamaklı bir doğal sayıymış. 168 ne x'in EBOB'u 8 ise bu şartı sağlayan kaç farklı x değeri vardır? Şimdi şöyle düşün. 168 demeseydi A, B, X, Y deseydi EBOB'u 8 ise ne diyorduk? Bu 8A, bu 8B'dir. 8A dediğim değer 168'miş. Hep de ne diyorduk? Şu AB aralarına asaldır. A buradan 21 olacak. Tamam mı? A şöyle düşün. 8A, 8B dedik. AB aralarında asal olacak. A'ya bakıyorum 21. Yani 3 çarpı 7. İçinde B'nin 3 de 7 de olmayacak. O zaman aralarında asal olmaz değil mi? Şimdi 8B. Bu büyük x sayısına ne demiştik? 8B. Şimdi iki basamaklı olacak. Ona göre değerler vereyim. Mesela baştan vereyim. 1'den 12'ye kadar değerler verebilirim. Neden? 8 kere 12 96, 2 basamaklı. Ama hepsini alamıyorum. Neden? 2 basamaklı diyor. 8 çarpı 1'den 8 gider. 12 tane değer var diye. Biri gitti, 11 tane kaldı. Peki. 3'ün katı olanları da içinde 3 çarpanı olanları da alamam. 1'den 12'ye kadar olanların içinde 3, 6, 9, 12. Bunları da alamam. 4 tane daha gitti, kaldı 7. 7'nin katı da olanları da alamam. B yerine 7 kullanamam. İçinde 7 varsa A'nın içinde de 7 var. Aralarında asal olma şartını bozar. 1'den 12'ye kadar bir tane de 7 var. Onu da düşerim. 6 tane farklı B değeri bulurum. Buna bağlı olarak da X de B'ye göre değişiyor ya. 6 tane farklı X değeri bulurum. 2 Ceyhan. 3. İki basamaklı iki doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğü 8'dir. Buna göre bu sayılar arasındaki fark en fazla kaçtır? Şimdi dikkat edelim. EBOB'u 8 mi? Birinci sayım 8A, ikinci sayım 8B olsun. AB aralarında asal olacak. Aradaki farkın en fazla olması isteniyor. 8A eksi 8B'nin maksimum olması isteniyor. Şu mantıkla gidersen belki yanılabilirsin. Biraz terse düşürebilecek bir soru, zor olmamakla beraber. Şimdi düşünüyorum. En fazla bunun maksimum olması istiyorsam A'yı maksimum seçerim. İki basamaklı olacak ama 8A. Birinci sayım X, ikinci Y dersek.
En fazla 12 verebilirim. Bunu da en düşük ne verebilirim? 1 versem <clears throat> olmuyor. 2 basamaklı değil. 2 versem 12'nin aralarında asal değil. 3 de aralarında asal değil. 4 de en fazla, en düşük 5 olur. 8 kere 12 96, 8 kere 5 40'tan 56. Ama bu yanlıştır. Şimdi dikkat edin. Sadece A'yı maksimum almak, B'yi minimum almakla olmuyor. Farkın en büyük değerini bulabildin mi? Bak 56 bulabildin. Daha büyük fark bulabilir misin? Bulabilirsin. 8 parantezini al. Burayı 11, buraya 2 verdiğini düşün. Aralarında asal mı abi? Bak aralarında asal. 8 çarpı 11 eksi 2 9. Fark 8 kere 9'dan 72 çıktı. Yani hemen atlamamak lazım. 3 Bursa. 4. Dikkat edeceğiz. Soru kökleri önemlidir demiştim daha önce. Şundan dolayı demiştim, haklılığımızı görüyoruz. Birbirinden farklıymış gibi davranacak çoğu öğrenci burada ve saz anlama gidecek. Dikkat et. ABCD pozitif doğal sayılar. ABC'nin EBOB'u 8. C ve D'nin EBOB'u 12 ise ABCD toplamının minimum değeri isteniyor. Arkadaşlar ilk dikkatimi çeken şu oluyor. ABC'nin EBOB'u 8 ise 8 C'nin bir böleni. Yani C 8'in bir katı olacak. Değil mi? C aynı zamanda 12'nin de 12 de C'nin EBOB'uysa C 12'nin de bir katı. C yani 8'in de 12'nin de bir katı. Yani ikisinin en küçük ortak katını bulalım. İkisi de 4'e bölünüyor. Pratik gördüm. 2 ve 3. 2'ye böldüm 1, 3. 3'e böldüm 1. 4 kere 2, 8 kere 3'ten 24. 24'ün katı diyebiliriz daha ama en az değeri aradığım için K'yı 1 veririm. 24 bulurum. C 24'müş. 24 mü? Burada 8 çarpı 3 diye yazayım. Görebilmek adına arkadaşlar. Burası 12 çarpı 2 yazayım. Aynısı. Değişen bir şey yok görmek için. Bunlar da 8'in bir katıysa bu 8 çarpı 1, 8 çarpı 1 alırım. Birbirinden farklı dememiş. A 8 çıktı en az. B de 8 çıktı. C zaten 24'tü. Şimdi EBOB CD 12 ise 12'nin bir katı. 12'nin iki katıdır C. D de en küçük istiyorum. Birbirinden farklı demediğine göre 12 çarpı 1'den 12 alır. En küçük değerler bunlardır. 8, 12 daha 20, 44, 8 daha 52 benim aradığım cevap olur. 4 Ceyhan. Şimdi güzel. Kaç farklı sıralı ikili var diye soruyor. EBOB, EKOK. Vallahi bu tarz sorular bol var. X n'nin EBOB'u 8 ise buna 8A diyelim, buna 8B diyelim. AB aralarında asal olacak. Bak A, X yerine 8A dedim, B yerine Y yerine 8B. 8 parantezini aldım mı A artı B 10 çıkar. A ve B aralarında asal. Sadeleşmeyen sayılar olacak birbirine. 0 olamaz zaten. 1'e 9 1 her sayının aralarında asaldır. 2'ye 8 olmaz, sadeleşir. 3'e 7 olur. 4'e 6 olmaz. 2'ye sadeleşir. 5'e 5 zaten aralarında asal olmadığı belli. 2 tane sayı çıktı. Dikkat et. Kaç tane x'i ikilisi çıkar? Kaç tane AB ikilisi çıkarsa o kadar x'ye çıkar. AB, x'i AB'lere bağlıdır. Bunların yer değiştirmiş halini de düşün. 9'a 1 olabilir. Buradan 2 ihtimal. Buradan da 2 ihtimal gelir. 4 tane böyle ikili bulabilirim. 5 Bursa.
Şimdi güzel. A, B, C pozitif tam sayılardır. Bunların ekoku 16 ise kaç farklı sıralı üçlü vardır? Şimdi 16'yı şöyle diyelim. Bölenleri nelerdir? 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e, 8'e ve 16'ya bölünür. Şimdi ekokun 16 olması için 16'yı almadığın hiçbir durum olamaz. Bunların hangi üçlüyü seçersen seç ekoku 16 çıkmaz. Tamam mı? İstediğini seçip deneyebilirsin. 3 tane seç. 16, içinde 16 olacak. Ya o zaman şöyle durumlar var. Ya üçünde 16 seçebilirim. Birbirinden farklı dememiş. Ya ikisini 16 tane seçerim. Birini şu diğer 4 taneden bir tanesini seçerim. Onları da A diyelim. Ya bir tanesini 16 seçer, diğer ikisini aynı seçerim. Yine 16 olacak. Ya birini 16, diğer ikisini A, B diye farklı sayılar seçerim. Bakın 4 ihtimal var. Zaten şu üçünde 16 seçeceğim. Tek ihtimal var. 1. İkisini 16 seçtim ya. Bak dikkat et. Bir tanesini şu kalan 4 sayıdan bir tane seçeceğim. 4 taneden bir tane. 4'ün birlisi. Ama işte buna dikkat edeceksin. Bu 3 tanenin kendi sırası arasında yer değişimi de vardır. Normalde 3 faktöriyel şekilde yer değişir diyecektim. Ama şu ikisi birbirini tekrar eden sayılar olduğu için tekrarlı permütasyona girer. Bunları bilmen lazım. Buna bakıyorum. Bu da tekrarlı permütasyona girer. Normalde 3 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Daha doğrusu şöyle yapalım. Daha mantıklı olacak, özür dilerim. Şu ikisi aynıydı ya. Şu 4 taneden bir tanesini seçip yazacaksın yerine. Tamam mı? Bu da aynı mantık. 3 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Şu ikisi tekrar ettiği için 2 faktöriyele böler. Burada bakıyorum. 2 tane seçeceksin. Hangisi? Şu 4 taneden 2 tane. 4 taneden 2 tane seçeceksin arkadaşım. Kendi arasında 3 faktöriyel şekilde yer değiştiriyor. Bu işlemleri doğru yapmak lazım. Bu 1. Şimdi 4'ün birlisi 4. 3'ün faktöriyel bölü 2 faktöriyel 3'tür. 4 kere 3'ten 12. Hepsi aynı zaten arkadaşlar. Bu da 12. Bu farklı sadece tekrarlı permütasyon. 4'ün ikilisi 12'dir arkadaşlar. Evet, 4 çarpı 3 bölü 2'den. 3 faktöriyel 6'dır. Tekrar eden yok mu? Tamam. 6 kere 12'den 72. Bir işlem hatası mı yaptık diye tekrar ediyorum. Bakmam lazım arkadaşlar. 4 taneden 2 tane seçtin. Peki yer değişecek zaten bunların. 2 tane seçtin. Güzel. 3 faktöriyel şekilde 4 çarpı 3 bölü 2 6 kere 6. Heh. 4 çarpı 3 hata yaptım. 4'ün ikilisi 6'dır. Özür dilerim. 3 faktöriyel de 6 kere 6'dan da 36 geliyor arkadaşlar. Şimdi 12 12 daha 24. 36 daha 60, 1 daha 61 benim aradığım cevap oluyor. 6 Edirne. 7'ye gelelim. ABC birbirinden farklı doğal sayılardır. ABC'nin ekoku 60 olduğuna göre toplamının en büyük en küçük değerini hangisi olduğunu görüyorum. Şimdi dikkat ediyorum. 60. Yani 60 bunların bir katı. O zaman ABC 60'ın bölenleri. 60'ın bölenlerini şöyle gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maşallah her şeyde bölünüyor.
10, 12, 15, 20, 30 ve 60 olarak yazıyorum. Bir defa birbirine farklı diyor. Aynı sayıyı alamam. Üçünü en fazla toplamı ne olabilir? En büyük 3 sayı seçerim. 60 lira ekoku. Toplamının 3'ünü toplarım. Yani ABC toplamını ABC'yi bunlar seçersem toplam maksimum olur. Toplarsam 60, 30 daha 90, 20 daha 110. En büyük değeri 110. En küçük değerini de bulup toplayacağım diyor. En küçük 3 değerdir arkadaşlar. Dikkat edin, gidip de sakın 1, 2, 3 alma. Bölenlerini yazdık diye. 1, 2 ve 3'ün ortak katı ekoku 6'dır. 60 değil. Senin göreceğin en küçük 3 değer budur. 3, 4, 5. Aralarının asal olması sana kolaylık sağlar. Çarpımları ekoktur. Toplamların en küçük değeri de ne olur o zaman? 3 artı 4 artı 5'ten 12'dir. Topladım mı en büyük ve en küçük değerin toplam değeri de 122 olarak çıkıyor. 7 Ceyhan. 8. X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Verilenlere göre falan fişmekan. Şimdi şöyle düşün. EBOB'larına ben bunların K dersem. X dediğim değer K'nın A katı. Bu da K'nın B katı olmayacak mı? Evet. Güzel. Ne olacak? A ve B aralarında asal olacak. Bunu not edelim. Kenara not etmezsen sonradan gözden kaçabilir. X n'nin toplamı yani AK ile BK'nın toplamı K parantezini alırsam A artı B. Neymiş? 60. Şimdi aralarında asal A, B aralarında asal olacak. Şimdi EBOB'u neydi? Bunların EBOB'u K demişti. K'nın en fazla olmasını istiyor. K'yı 60 alırsam bunu 1 alırsam A artı B. İki farklı pozitif tam sayının toplamı 1 olmaz. Sonra 60'ın en büyük ortak böleni 30 olsa bura 2 olacak. Bak dikkat et. Birbirinden farklı demeseydi iki pozitif tam sayının toplamı 1, 1 daha 2 olabilirdi. Ama en küçük ne olabilir? 1 artı 2 olabilir. En küçük pozitif tam sayının toplamı. 1 artı 2 3. 20 yine çarpacağım. EBOB'un değeri de en fazla ne olarak görülüyor? Açık görülüyor. 20 olarak çıkıyor arkadaşlar. 8 Denizli. Güzel bir tabloyu halledebiliriz. Birbirinden farklı. Şurada yanlış yazılmış. Burayı düzeltelim arkadaşlar. Şurayı yazalım. A eşittir EBOB A, B, C. Tamam mı? Bir sayıyla bulabiliriz. Güzel. Birbirine farklı pozitif ABC pozitif tam sayılar arasında böyle bir bağıntı var. Yani 3 tane sayıdan birisi EBOB oluyor. Diğeri de o zaman onların katlarıdır demektir. Biz bunu mantıken biliyoruz. Buna göre hangisi her zaman doğru? Bir tablo oluşturalım. Zaten göreceğiz hepsini. A, B, C. Dikkat et. EBOB buysa B ve C'de A'nın bir katı olacak değil mi? Güzel. İlk önce A'nın tek olduğu durumu inceleyelim. Çünkü teklik çiftlikten bahsediyor. Bir de A'nın çift olduğunu. A tek diyelim 3 olsun. A, B ve C bunun katları olacak o zaman. 6 ve 9 olabilir. Bir çift biri tek olabilir. Birbirine farklı diyor. 6 ve 12 olabilir. İkisi de çift olabilir, öyle değil mi? Çifte tek demiştik. Teke çift olsun. Bu 9'a 6 olabilir. Ya da ikisi de tek olabilir. Yani 9'a 27 olduğunu düşün. Hepsi sağlar. Tamam mı? Güzel. Ya da A çift olursa A 6 olsun. O zaman bunlar 6'nın katıdır değil mi? Hiçbirinin tek olma durumu yok ki. Birbirinden farklıysa buna 18 diyelim. Buna da 12 diyelim. Var. Bakın tek olma durumu hiçbir zaman yok.
Hangisi her zaman doğrudur? A ve B tek ise. A ve B ikisi de tek değil. İkisi de tek değil. A ikisi de tek olduğu durumlar bunlar. C çift midir? Hayır. Bir çift durumu var, bir tek durumu var. Daima doğrudur diyemiyorum. Hangisi her zaman doğrudur diyor. Bir her zaman doğru değil. Bir olmayacak o zaman. Birin olduğu bütün şıkları yuvarladım. Geliyorum, incelemeye devam ediyorum. 2. B ve C tek ise. B ve C şu ikisi tek ise. İkisinin tek olduğu durum nerede var? Bir tek burada var. Bak bu durumda yani A tek midir? Hakikat tektir. Bu doğru. 2 doğru. A ve C çift ise. A ve C çift ise ikisinin çift olduğu durum var mı? Var. Aha, tek durum. O durumda B çift midir? Hakikat çifttir. Bu da doğru. Hangisinin doğru olduğunu görüyoruz? 2 ve 3. Yani 9 Denizli. 10. Eşit miktarda dondurmaya sahip olan 3 dondurmacı sırasıyla 6A, 5B ve 4C adet dondurma satınca bu dondurmacıların elinde sırasıyla 1, 4 ve 3 tane dondurma kalıyor. ABC birer tam sayı olmak üzere bu 3 dondurmacı toplamda ABC tane dondurma satsaydı ellerinde toplamda en az kaç dondurma kalırdı diyor. Şimdi şöyle düşün. X tane başta dondurma olsun her birinde. X, X, X. Birincisi 6 tane satmış. Satmış, elinde 1 kalmış. İkincisi de yine X tane var. 5B tane satmış, elinde 4. Diğeri de elindeki X dondurmadan 4C tanesini satmış, 3 kalmış. Yani X'e eşit diyelim hepsini. 6A artı 1 aynı X 5B artı 4'e eşit. Aynı X 4C artı 3'e eşit. Sıradan bir EBOB EKOK temel problemine dönüştü. En büyük katsayıdan başlayın demiştik. Burayı altını katı yapın, bozmayın. 5 ver her tarafı, olmuyor. Bir tane daha 6 ekle, 11 olmuyor. En son geleceksin 41 vereceksin. Sen kendin deneyi 6 6 arttıra arttıra bulabilirsin. Her yere 41 eklersem 41 eklersem 42 olacak. Bura 6'nın katı. 6'nın katı diyelim. 6 kat. Şöyle yapalım, daha mantıklı olacak. 6 artı 42 olsun. Buraya 41 eklersem 5B artı 45. Bak 5'in katı. Buraya 41 eklersem 4C artı 44 4'ün katı. Kısaca x artı 41 sayısı 6'nın 5'in ve 4'ün katı. 6, 5 ve 4'ün katı. En küçük ortak katını bulayım çünkü en az dondurma sayısını buluyor. Sattıktan sonra kalan dondurma sayısının en az olması için baştaki dondurma sayısının da yani x'in de en az olması lazım. En küçük ortak katta bulunur. 2'ye böl 3, 5, 2. 2'ye böl 3, 5, 1. 3'e böl 1, 5, 1. 5'e böl 1. 2 kere 2 4, 4 kere 13 12, 5 çarp 60. X artı 60'ın katı da en az 1 verdik. X buradan 19 çıkıyor. Başlangıçta her birinin elinde x, x, x demiştik. 19'ar tane dondurma var. Toplam ellerinde 3 kere 19'dan 57 dondurma var. ABC tane satsaydı diyor. Şimdi ABC'yi de bulacak bana. Kıllık yapıyor. X'de 19 yazarım. 19. O zaman bura 18 olacak. Bir eklendiğinde 19 olduğu için 6A 18 ise A3. Aynı mantık. Buranın tamamı 19'muş. 4'ünü çıkar. Bura 15 olmalı. B3 olmalı. Bu da 19. X'e eşit olduğu için. 3'ünü çıkar 16. 4C 16 ise C'de 4 olmalı. Topladığım zaman 10 tane satsaydı geriye kaç tane kalırdı diyor. Başlangıçta 3 kere 19'dan 57 tane vardı. 10 tanesini sattı. 47 tane kaldığını net şekilde söyleyebiliyoruz. 10 Bursa.
11. X, Y pozitif tam sayılar falan fişmekan ekok nasıl olabilir? Bunun ekok değerine ben ne diyelim? K diyelim hadi öyle. Klasik olsun artık. K. O zaman K bunların bir katıysa öyle değil mi? Nasıl diyebiliriz? Nasıl diyebiliriz? Ekokları bunların bir katı. Hadi şöyle diyelim. Şu mantıkla gidelim. Ters mantıkla gidelim. Sen toplamı bilinen iki sayın var senin. Hadi böyle de gidelim. Ekokunu bulmak için sen 1'e 29 seçersen bunların ekoku 29. 2'ye 28 seçersen biri diğerinin katı olduğunda ekok büyük olandır. 28. Sen mümkün olduğunca aralarında asal ve birbirine yakın sayı seçeceksin, tamam mı? 15'e 15 seçiyorum. Aynı olan sayının ekoku kendisidir. 15. Olmadı. Birini 1 arttır, diğerini bir küçül. Mümkün olduğunca yakın seçiyorum ya, yarısı 15 15'tir diye. 14 16 aralarında asal değildir zaten bunlar. Aralarında asal olmasa patlatır sayıyı. 13'e 17 seçerim. Aralarında asaldır. Çarparım. Ekok maksimum çıkar. 13 ne? 17'yi çarp baba. 221 senin aradığın sonuç olur. Bu mantıkla da ilerleyebilirsin. 11 Edirne. Gel. Ayrıt uzunlukları 3 birim, 4 birim, 6 birim olan dikdörtgenler prizması biçimli kutular yan yana ve üst üste konularak bir küp yapılmak isteniyor. Kutuların sayısı 250'den az olduğuna göre en fazla kaç kutu olabilir? Biz bunu temel ekok problemlerinde de anlatmıştık. Üst üste kutulardan koyuyorsun. Şundan bir tane daha koyduğunu düşün. Tamam mı? Şöyle koyduğunu düşün. Yukarı yana da koy, yana doğru da gidiyorsun. Şöyle mesne de gidiyorsun. Böyle koyduğun zaman ya bak uzunluk 4 3 olduğu için 3 3 3 gidiyor. Yukarı 6 6 gidiyor. Bura 4 4. Karenin küpün de bir kenara eşit olduğuna göre bura 6'nın katı. Bu da küpünün bir kenarıdır. Yani küpün bir kenarı hem 3'ün hem 4'ün hem 6'nın katı. En küçük ortak katını bulalım. 2'ye böl 3, 2, 3. 2'ye böl 3, 1, 3. 3'e böl 1. 4 kere 3'ten 12. Bir işlem hatası yapmadım inşallah. 2'ye böl 3, 2, 3. 2'ye böl, tamam. Bir kutunun bir kenarı 12'nin bir katıymış. Katı olarak kalsın. Biz büyük bir cismin içine sığdırılacak cisim sayısını bulurken nasıl pratik buluyorduk? Büyük tarafın alanı. Büyük cisim küptür. Bir kenarının kübüdür. Bir kenarını 3 defa çarpmak demektir. Kutu sayısı diyelim. Büyük cismin hacmi bu. Küçüğün hacmine bölerdik, kutu sayısını bulurduk. Küçüğün hacmiyle bir tane dikdörtgenler prizmasının hacmi, yani 3 tane ayrıtının farklı ayrıtının çarpımıdır. Bu kutu sayısını verir. Kutu sayısı da zaten 250'den küçükmüş. Güzel. 3 kere 4 12'yi götürür. 6'yı sadeleştir 2. 2 kere 12 24 kayna çarp. Yani kutu sayısı 24 K küp. 3 tane K kaldı ya. Tamam. Bu kutu sayısını ilk önce şöyle işaretleyelim. Çünkü sonunda lazım olacak bana. 250'den küçükse dikkat edin, şurası 10 olsa 240 anca sağlıyor. 10, 11, 11 olsa sağlamıyor bile.
10 olabilir en fazla. K küp 10 olabilir mi? Bir tam sayı. K'da tam sayı. K en fazla 2 olabilir. 2'nin kübünden 8. 250'den küçük oluyor. Değil mi? Öyle değil mi? Kutu sayısı. Kutu sayısını öyle seçebiliyorum en fazla. Tamam. K'ya kutu sayısını en fazla. K'ya en fazla 2 seçebildiğime göre kutu sayısı 24 çarpı 2'nin kübünden 8. 160 32 daha 192 kutu sayısının maksimum hali olur arkadaşlar. Ceyhan. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.